Şunu koyayım. Hepinize selam Nutellalarım. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nutellalarım biliyorsunuz, bilmiyor da olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Mia'yı aşı yaptırmaya gideceğiz. O yüzden ben heyecanlıyım ya da biraz bana kızgın. Neyse. Çok uzun süredir video atmadığım için çok özür dilerim. Şimdi yazılı haftamda, yazılı haftam bitti. Artık çok güzel videolar çekeceğim. Şimdi eminim. O zaman burada kargo gelmiş. Bunu da birlikte açarız. Bu arada buradan belki Pompom Emporium muydu? İşte yeni gelen yere gidebiliriz ben diğer videoda. Ay duramadım. Hı. O zaman gidelim. Evet canlarım, şimdi geldik. O zaman hadi içeriye girelim. Dırırım. Şimdi sıra bekleyeceğiz. İşte öyle bekleyelim sırayı. Nutella Hanım. Hı, gelelim. Tamam efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Mia gel bakalım. Siz şapkasını alın. Ya. Hı, tamam oldu. Oyunun sesi geliyordu az önce, o yüzden. Kedi aşısı. Tamam şurada. Şunu alın. Tamamdır. Mia öncelikle seni kontrol edelim. Tamamdır. Bir şey yok, güzel. Şimdi aşı olacak Mia. Miau. Geçti. Hı, sakin ol Mia, bağırmana gerek yok. Miau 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 miau. Hı, tamam geçti bitti. Hı, şimdi ellerimizi dezenfekte edelim. Tamam. Mia'nın aşı kartını da yazalım. Siz alın. Niye hala şaşkın bu? Hı. Mia'ya birkaç tane ilaç yazacağız. Tamamdır. Mia'nın aşı kartı şuradaydı. Tamamdır. Mia'nın aşı kartını yazdım, alabilirsiniz. Bir de göz şeysi vereceğiz, bir de ilaç veriyoruz. Tamamdır. Tamam efendim, görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi canım şeye gideceğiz. Neydi? Ha, Pet Shop'a gideceğiz ve Mia'ya bir şeyler alacağız. Evet canlarım, şimdi geldik. Burada Mia'ya bakım yaptıracağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Mia'ya bakım yaptırmak için gelmiştim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar Mia'yı tanıyorlar çünkü ben bir yere gittiğimde otel olarak Mia'yı buraya bırakıyorum. O zaman hadi izleyelim. Tamamdır. Öncelikle Mia'yı yıkayacağız. Tamamdır. Tamamdır. Bir insan tuttum. Gel bakalım Mia, şapkasını çıkaralım. Gel bakalım.
Tamamdır. Şimdi Mia gördüğü için ödeyeceğiz. Tamamdır efendim. Teşekkürler. Borcumuz ne kadar? 50 lira. Tamamdır. Şöyle bir dakika. Kredi kartı neden geçmiyor? Dırırım. Dırırım. <laughs> Çok güzel kart sesi yaparım. Neyse. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim Nutellalarım. Öncelikle bu video çok kısa oldu. O yüzden özür dilerim. Daha video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.